Güzel bir eşitleme yapıyor. O kadar ince ki bayağı bir daha koyu bir tonda. Gördüğünüz gibi bayağı bir beyaz oldu benim tenimde. Mikro kapsüller var. Uygulamaya başladığınızda bakın CC dediği için bu da içerisinde beyaz görünüp uygularken bakın medium olan ona göre epeyce koyu. Rengini size göstereyim. Hayalet Casper gibi gösterecek bir yapıda değil. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renkli güneş koruyucu ürünlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın. Her hafta bu kanalda düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olsun. Şimdi gelin hemen renkli güneş kremlerini biraz da uygulayarak incelemeye başlayalım. Öncelikle çok kısa bir açıklama yapacağım burada. Renkli güneş kremleri nasıl kullanılmalı aslında? Doğru kullanım şekli nasıl? Bundan bahsedeceğim. Güneş kremlerini bildiğiniz üzere iki parmak yöntemine göre yüz, kulaklar ve boyun bölgesine denk gelecek şekilde ölçerek kullanıyoruz. Bu iki parmak yönteminde böyle incecik çizgi gibi bir uygulama değil, birazcık daha cömert bir şekilde sıkmak gerekiyor parmaklarımıza. O yüzden de bununla ilgili hani böyle ne kadar fazla ürün sıkılabilir, bazısı ince bazısı kalın oluyor. Bu yüzden ben açıkçası daha çok sizlere daha önceden de söylediğim gibi kaşık yöntemini kullanıyorum. Bu ölçü kaşıklarını ben set olarak almıştım. Evinizde böyle mutfakta kullanmadığınız küçük bu türdeki ölçü kaşığını yine kriter olarak alabilirsiniz. 1.25 mililitreye denk gelen kaşık yüz, kulaklar ve boyun için bunu silme doldurduğunuzda yeterli geliyor. Şimdi gelelim renkli güneş koruyucularla ilgili kısa bir bilgi vermeye. Şimdi renkli güneş koruyucular aslına bakarsanız bir nevi böyle fondöten gibi olan ten ürünleri de oldukça yoğunlar. Şimdi iki parmak yöntemine göre sıktığımız zaman biz renkli güneş koruyucuları çok fazla geliyor. Yani iki parmak yöntemine göre uyguladığınız miktar, şu kaşığın hepsini dolduracak miktar yüzünüze uyguladığınızda inanılmaz kalın ve ağır gelebilir. Bu yüzden de ben şu şekilde uyguluyorum ve tavsiye de ederim. Öncelikle renksiz olan güneş koruyucu kreminizi uygulayın. Bunu dilerseniz işte 1,5 parmak gibi uygulayın. Kalan miktarını renkli olan ürününüzle tamamlayarak uygulayın. Çünkü renkli ürünler fondöten gibi az miktarda uygulamakla o ton eşitlemesini yeterli seviyede cildimize veriyor. İki parmak yöntemine göre sıktığınızda böyle macun gibi dağılmıyor, oturmuyor, fazlalık kalınlık yapıyor renkli ürünler. Eşit bir uygulama olmuyor. Boyun bölgesine çok fazla bulaşabiliyor, kulaklarınızda fazlalık gelebiliyor. Bu benim kendi kişisel deneyimlerimle edindiğim durum olduğu için bu şekilde aktarmak istedim. Hemen kullandığım ve beğendiğim renkli olan ten ürünlerinden bahsedeceğim. Öncelikle son dönemde yeni kullanmaya başladıklarımdan bahsedeceğim. Sonra da beğendiğim diğer ürünleri de anlatacağım size. İki tane ürün var şu ara böyle çoğunlukla makyaj gibi de kullandığım ürünler bunlar.
Bunlardan bir tanesi Bioderma'nın bu son dönemde çıkan, bundan önceki hazırladığım renksiz, likit, ince yapılı güneş kremleri videosunda da bunun renksiz olan versiyonunu sizlere kullandım ve beğendiğimi söylemiştim. İçerisinde yeni nesil ve geleneksel filtreler bulunan incecik yapılı, su gibi akışkan harika bir güneş koruyucu. Bunun renkli olanı da ben Very Light olanını aldım. Fakat şöyle ki 3 rengi var ülkemizde de. Very Light olanı var, Light ve Golden olarak var. Bu 01 olan Very Light olanı. Renklerini size göstereceğim için bugün yüzümde hiç ten makyajı yok. Sadece güneş kremi var. Zaman zaman parlama görebilirsiniz. Karma yağlı cilt olduğu için. Çok akışkan bir yapıda. Şu şekilde bu Very Light olanı. Bu böyle nötral dese de birazcık sarı alt ton gibi geldi bana. Şöyle tenimin üzerinde. Kapatıcılık, örtücülük bunda yok. Yani bir kapatıcılık, örtücülük beklemeyin ama böyle teninizin üzerinde güzel bir eşitleme yapıyor. O kadar ince ki. Yani eğer ki light tonlar kullanıyorsanız ten ürünlerinde bu Very Light olan size uyabilir. Diğer renklerine bakmadım. Denemediğim için bilmiyorum. Fakat bunu ben ten ürünü olarak cildimde dediğim gibi bunun renksiz olanı kullandıktan sonra üzerinde makyajımı bir baz gibi kullanarak üzerine sadece kapatıcı göz altlarına geçerek tamamlıyorum. Beğendiğim bir ürün oldu. Benim ten rengimle anlaşan bir ürün oldu. Çok az uyguladım çünkü sileceğim sürekli uyguladıklarım üst üste. Burada gördüğünüz şekilde diğer tarafa şöyle birazcık daha ekleyelim. Diğer tarafla arasındaki farkı görmeniz açısından da uygulamak istiyorum. Böyle yağlı bir bitişi yok. O yüzden de karma yağlı ciltliyim ben bu arada. Karma yağlı ciltli olduğum için böyle ince yapılı ürünlerle çok iyi anlaşıyorum. Gördüğünüz gibi yani bakın ikisi arasında bu tarafa hiçbir şey uygulamadım. Renkli hiçbir ürün yok. İkisi arasında çok büyük bir fark yok. Okside olma gibi bir durumu da yok bunda. Ben bundan memnun kaldım. İncecik, ağırlık yapmayan, varla yok arası bir ten eşitlemesi yapmış gibi olsun. Ekstradan da bir fondöten, BB krem falan da kullanmak istemiyorum diyorsanız bakılabilecek bir ürün. Çünkü BB kremler bana zaman zaman özellikle yazın nemli havalarda ağır geliyor açıkçası. Böyle teninizin nefes aldığını hissettiğiniz bir ürün. Eğer ki ten renginiz bana yakınsa Very Light olana bakmanızı öneririm. Ama daha buğdaya kaçıyorsa ten renginiz o zaman belki bir ton ya da daha esmerseniz o 3 numaralı olana bakabilirsiniz. Ben bunun çok çok beyaz tenlilere yani böyle pembe beyaz tenlerde koyu kalabileceğini düşünüyorum. Yine denemekte fayda var fakat testerını bulamadığım bir ürün. O yüzden rengini size göstermek istedim. Şöyle elimin üstünde tekrar göstereceğim ki hani rengini açık tenlerde anlayabilsin diye. Şöyle bir tonu var. Biraz daha nötral sarı alt tonlu görünüyor. Bu arada ambalaj olarak 40 mililitrelik olduğunu söyleyeyim. Kullanmadan önce iyice çalkalamanız öneriliyor üzerinde. Geçelim başka bir ürüne. Bu tarafta bu kalsın. Bu tarafa onu uygulayacağım. Bu da yeni ürünlerden bir tanesi. Bu yıl içerisinde çıkanlardan bir tanesi ve çok sık sizlere de gösterdiğim ürünlerden bir tanesi L'Oreal'in renkli güneş ürünü. Bunun aslına bakarsanız ben renksiz olan versiyonu da çok severek kullanıyorum. İçerisinde niasinamid var bu ürünün. Bazı ciltlerde sivilce yaptı bana diyenler olmuştu. Bunun renksizi için söylüyorum. Ben de sivilce yapmadı. Özellikle niasinamidle cildim anlaştığı için ve yine BHA'lerle de cildim anlaştığı için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunu da aynı şekilde kullanmadan önce çalkalamanızı öneririm.
Rengini elimin üstünde size göstereceğim. Bu biraz daha ton olarak diğerinden koyu. İlk uyguladığımdan daha koyu, daha nötral bir tonu var. Az önceki sarı olduğunu biraz daha belli ediyordu. Bunda daha nötral bir ton var gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle cildime de uygulayarak göstereceğim. Bu ondansa benim cildimde daha koyu duruyor. Ama koyu derken de böyle kopkoyu hani uygulanmayacak gibi değil. Bu arada biraz parfüm içeriyor ürün. Böyle bu klasik güneş kreminde olduğu gibi bir parfüm kokusu var. Ve bunun bitişi daha böyle cildinize uyguladığınızda parlak bir bitişte. O yüzden hani belki yağlı ciltler bununla çok fazla anlaşmayabilir ya da üzerine pudra geçmeleri gerekebilir. Ama diyorsanız ki ben uygulama sonrasında cildimdeki şu hafif bu güneş kreminin verdiği o böyle glow skin, glass skin gibi görüntüden hoşlanıyorum diyorsanız bunu o şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu tür ürünleri parmaklarımla uyguluyorum. Yani herhangi bir şekilde sünger falan kullanmıyorum. Olduğu gibi böyle ellerimle, elimin ısısıyla, tenimin ısısıyla daha güzel bir şekilde dağıldığını düşündüğüm için böyle kullanıyorum. Bu da beğendiğim başka bir ürün. Bakın zaten farkı görüyorsunuzdur şu anda. Bu tarafta daha açık, bu tarafta biraz daha koyulaştı yanağımdaki renk. Eğer ki lekeye meyilli bir cildiniz varsa ben özellikle bu türde renkli güneş koruyucuları destekleyici olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Yani kullandığınız böyle fondöten, BB kremler vesaire içerisindeki yine renkli uygulama da güneş kreminin üstüne o lekelerin daha fazla gün yüzüne çıkması konusunda da hafif böyle engelleyici bir çalışma mekanizması oluyor. Çünkü melanositlerin daha fazla melanin sentezi yapmasını engelleyici bir kalkan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu iki ürünü kullandım ve biraz da konuşarak da aslında renklerinin böyle değiştiğini de size göstermek istedim. Bu taraftaki gördüğünüz gibi daha açık, birazcık daha böyle sarı alt tonlu gibi dururken bu taraftaki daha koyu ve gördüğünüz gibi yanağımdaki yansımadan biraz daha parlak bitişli. Şimdi gelin bir üçüncü ürünü kullanalım. Onu da alın bölgesine uygulayacağım. Piyasada en çok rastladığımız ürünlerden bir tanesi olduğu için bunu göstereceğim size. Daha önceden de gösterdiğim Garnier'in Vitamin C Daily UV olarak geçen bu C vitamini içerikli güneş kremi. Bunun glow olan versiyonu, yani renkli olan, biraz ışıltılı dediği renkli olan versiyonu bu. Renksiz olanı ben çok seviyorum. Fakat renkli olanı birazcık her cilde uygun olmayacağını düşündüğüm bir tonda. Şimdi ben bunu şöyle yazın cildimde uygulamaktan memnunum ama kışın bir anda böyle yüzüme tüp patlamış gibi bir görüntü de verebiliyor. O yüzden mevsime göre yaz mevsiminde bence bu daha uygun. Eğer ki light, light medium, medium tene sahipseniz uyabilir. Bakın daha koyu. Yani bu üçüncü uyguladığım ürün bayağı bir daha koyu bir tonda. Bakarsanız elin üstündeki rengi de görebilirsiniz. Bunu da gelin alın bölgesine uygulayalım. Yine parlak bitişli. Hemen sürdüğümde bu yansımayı görebilirsiniz. Bayağı bir parlak etkisi var. Sim yok içerisinde ama böyle glow etkili bir ürün. Bu şekilde de bunu buraya dağıtayım.
Gördünüz bayağı bir hani burada hafif o böyle bir koyu ten yaptı. Üzerine bronzerla vesaire böyle hani deniz güneş hafif bir böyle bronzlaşmış etkisi olsun diye. Çünkü gölgede kaldığım için ve cildimin koyulaşmasını istemediğim için akıllandığımdan beri. O yüzden de dolayısıyla bu renk tonu hani böyle yaz makyajlarında da keyifli olabiliyor. Eğer ki bu türdeki renkleri seviyorsanız ve çok beyaz tenli değilseniz, hani böyle sürdüğünüzde boynunuzda falan çok büyük bir fark yaratmayacaksa kullanılabilir bir ürün bence. Şu anımda gördüğüm renk tonundan oldukça memnun kaldığım için yine bunun renksizini uygulayıp üzerine bunu uyguluyorum. C vitamini içerikli olmasından dolayı da çok seviyorum. Çünkü antioksidan etkisi ve özellikle gündüz güneşe karşı koruyuculuğu birazcık daha arttırdığı için C vitamini etkili olan ürünleri tercih ediyorum. Bunu da bu şekilde uygulamış olduk. Hibrit yapıda olan bir güneş kremi olduğunu söyleyebilirim. Hem kimyasal filtreler var içerisinde hem de mineral filtreler bulunan bir güneş ürünü ama böyle beyazlık bırakmadan kolay uyguladığınız bir ürün. Bakın şu an hiç yağlı değil cildim. Ama o yansımayı, parlamayı görüyorsunuzdur. Ve böyle sim gibi değil. Işık vurduğu zaman o böyle tam bir glass glow etki yapıyor. Ve asla asla şu anda yağlı değil cildim. Bu yapıdan da ben çok memnunum. Dediğim gibi karma yağlı ciltli biri olarak. Şimdi ten eşitlemesi deyince çok fazla ürün var. Tone up ürünler de var. Tone up ürünlerden burada bahsetmeyeceğim ama tone up gibi olan renk eşitleyen güzel beğendiğim bir ürün var. Özellikle cildinde böyle kızarıklıklar olan, parça parça kızarıklıklar olan ve renk eşitlemesi isteyenler hafif böyle yeşilden cilt eşitlemesine dönen CC kremler gibi ürünlerle daha iyi anlaşabilirler. Rozalı ciltlerle de mesela uygun olabilir. Yeni nesil kimyasal filtreler bulunan, yine SPF'inde 50 artı, PA'sında 4 artısı bulunan bu Belgium Recover Cream adlı ürünü göstereceğim şimdi size. Normalde rengi böyle yeşilimsi gibi görünüyor. Çok hafif yeşilimsi. İçerisinde mikro kapsüller var. Uygulamaya başladığınızda bakın hemen böyle rengi koyulaşarak ten rengine dönüşüyor. Bunu direkt buradan alacağım ve bu şekilde uygulayacağım. Üst taraf yeşil, alt taraf ten rengi oldu aldığım yere göre. Ve bakın bunu cildime uyguladıkça bu hafifçe böyle tende güzel bir eşitleme yapıyor. Kuru ciltler bunu çok sever mesela. Böyle kendine özgü hafif bir kokusu var. Güzel tatlı bitkisel bir kokusu var. Bunu özellikle dediğim gibi bakın kuru ciltler buna bayılır. Cildinize uyguladığınızda böyle kaymak gibi duruyor. Çok güzel bir ton eşitlemesi yapıyor. Başka hiçbir ürün kullanmanıza gerek yok bence. Tek başına kullanıldığında, cilde oturduğunda gerçekten başarılı bir ürün. Renk eşitlemesi oldukça güzel. Eğer ki daha aydınlık berrak olsun diyorsanız buna da bakabilirsiniz. Yani cildinizde koyulaşmayan, okside olmayan ve ten eşitlemesini güzel bir şekilde yapan, açık tenlerin de beğenebileceği, özellikle kızarıklıklar, parça parça kızarmalar cildinde olanların beğenebileceği bir ürün. Belgium Recover Cream adlı bu ürüne de bence bakabilirsiniz. Şimdi gelelim çok beğendiğim ürünlerden bir tanesine. Cosmed'in renkli güneş kremi. Cosmed'in bu renkli güneş kreminin tam ismi Skin Visible CC olarak geçiyor. Ben bunun rengine bayılıyorum. Genelde cildimize uyguladığımız böyle güneş kremlerinde bir koyuluk oluyor ya, ben bunda hiç o koyuluğu yakalamadım.
Şöyle göstereceğim size yapısını. CC dediği için bu da içerisinde beyaz görünüp uygularken bakın rengi değişen mikro kapsüller olan böyle çok güzel bir ürün. Yine bakın çok beyaz tenlere belki koyu gelebilir ama benim tenimde çok beğendiğim, koruyucu filtreleri olarak da yeni nesil filtrelere sahip olduğundan da yine cilt bakım içeriklerine sahip olduğundan da çok beğendiğim bir ürün. Böyle birazcık evet parlak gösteriyor ama yağlı gibi değil. Bitişi çok güzel. Cildimde kesinlikle makyaj ürünü gibi kullanabildiğim ürünlerden bir tanesi. Aradaki renk farkını görebiliyorsunuzdur. Burası daha açık, burada birazcık daha koyu. Fakat tam tenim gibi. Benim ten rengimle inanılmaz güzel uyuşan bir ürün bu. Mavi ışığa karşı koruyucu teknolojiye de sahip. İçerisinde ektoin de bulunuyor. Yine cilt bakım içerikleriyle formüle edilmiş olduğundan beğendiğim bir güneş koruyucu ürün. Hem koruyucu hem ten eşitleme ürünü hem de bir cilt bakım ürünü aslında. O yüzden eğer ki bu tonlarda alnıma uyguladığım renkte bir ürün arıyorsanız, light tene sahipseniz buna da bakabilirsiniz. Çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çok beğendiğim, makyaj videolarında çok kullandığım ve açıkçası hani pek çok videoda da elimde gördüğünüz bir ürün. Ondan da bahsetmesem olmaz. Skin Sensual'ın BB kremleri. Şimdi BB kremleri aslında ayrıca bahsetmek gerekiyor ama bunlar da yine içerikleri bakımından SPF 50 artı, PA'sına 4 artısı olduğu için bence renkli güneş ürünü olarak bu video içerisinde bahsetmem gereken ürünlerden. Çok anlaşanlar var bu ürünlerle. Cildine uyguladıktan sonra bana yoğun geldi, yağlı geldi diyenler de var. Karma yağlı ciltliyseniz, karma kuru ciltliyseniz sevebilirsiniz. Yağlılık oranı cildinizde fazlaysa o parlak görüntü belki gün içerisinde fazla gelebilir. Ben de T bölgesi özellikle yağlanmaya meyilli bir cilde sahibim. Ancak o parlama bana rahatsızlık vermiyor. Makyajın sonunda hafif pudra geçtiğim için gün içerisinde ekstra pudralamadan da kullanıyorum. Light ve medium olan rengi var. Daha çok medium'u tek başına böyle yaz dönemi gibi kullanıyorum. Ama light'la da karıştırdığımda güzel bir renk elde ediyorum. Kışın sadece tek başına light'ı da kullanabiliyorum. Ten rengimde ikisi de karıştırarak da gayet uygun oluyor. Önce size light olanın rengini göstereceğim şöyle. Medium'u yeni açıyorum bu videoda. Bir tane tüp bitmişti. Sizin için bunu açıyorum. Zaten kullanacağım çünkü bu ürünü de. Şöyle biraz fazla geldi tüp. Onu da şurada göstereyim. Bakın ikisi arasındaki fark epey farklı. Epey yoğun. Yani bu taraftaki light olan bayağı bir açıkken şöyle bakın. Medium olan ona göre epeyce koyu. Yan yana görebilirsiniz. Ben bu ikisini karıştırarak uyguladığımda biraz fazla sıkmışım. O yüzden şöyle azaltarak uygulayacağım. Ben bu ikisini karıştırarak uyguladığımda tenimdeki duruşunu çok seviyorum. Cildime oturduğu zaman fondötenden bile daha çok Severek kullandığım bir ürün bu. Ve bunun kapatıcılığı bana yeterli geliyor. Eğer ki daha açık tenliyseniz light olana bakabilirsiniz. Ancak yine dediğim gibi çok çok beyaz tenlere belki şu light olan bile koyu gelebilir. Tek başına light olanı da buraya uygulayayım. Çünkü açık renkler daha fazla merak ediliyor renkli ten ürünlerinde özellikle. Bunların her ikisini de uyguladığım bir videom vardı. Yüzümün bir tarafına açık rengi, bir tarafına da medium olan rengi kullanmıştım. Kimileri o videonun altına açık renk size daha çok gitti demişti. Kimileri de medium olanı daha çok beğenmişti. Tamamen bakış ve görüşe göre değişebiliyor. Beğeniler de farklı farklı. Bakın bu tarafta light olan var. Daha aydınlık, daha parlak görünüyor. Eğer ki böyle berrak, aydınlık bir görünüm istiyorsanız bu olabilir. Ama ancak benim tenim gibiyseniz. İkisi karıştırarak uyguladığım kısımda tam benim tenim rengi gibi oluyor. Oturduğunda daha çok seviyorum. Tek başına medium'u da yine kullanıyorum. Bu şekilde bir görünümü var ve ben bunun üzerine başka bir makyaj ürünü kullanmadan sadece göz altıma kapatıcımı geçerek uygulama yapıyorum. O yüzden Skin Sensual'ın içerisinde yine arbutin bulunan, C vitamini bulunan türev formda formül olarak çok beğendiğim, benim cildimle anlaşabilen, karma yağlı cildim olduğu için anlaşabilen bir ürün olduğundan çok beğeniyorum. Bu videoda da bahsetmezsem olmazdı. Light olanı da medium olanı da benim favorilerimden. Şimdi gelelim başka bir ürüne. Bunu da ben çok beğeniyorum. Derma Bien'in Derma Solar serisindeki bir güneş ürünü. Bu renkli olanı. Özellikle iyi yaş alma ile ilgili içeriklere sahip olan bir güneş kremi kullanmak istiyorum diyorsanız bunun renksiz olanına da bakabilirsiniz. Lekeye meyilli cildiniz varsa renksizin üzerine bu renkli olanı da kullanabilirsiniz. Tüplü ambalajda olan bu ürünün rengini ben çok beğeniyorum. Alnımda hiçbir şey yok şu anda. Onun için buraya sürebilirim bence. Şöyle bir miktar. Bakın. Koyu gibi geliyor ama uyguladığınızda hiç de koyu durmuyor. Bunun rengini de oldukça fazla beğeniyorum. Tek renk bu arada, başka bir rengi yok. Bir de bunun yağlı ciltler için olan yeşil renkli yazılara sahip olan bir ambalajlı kutuları var. Onda 30 SPF içeriyor. Bunda 50 SPF içeriyor. Bu seriyi ben çok beğeniyorum. İçerikler bakımından da oldukça başarılı bir marka. Patentli içerikleriyle ünlü zaten bileşenlerinde. Bunda da yine 50 artı SPF var. UVA, UVB ışınlarına karşı koruyucu güçlü filtrelere sahip. Gördüğünüz gibi alnımdaki rengi. Bu arada içerisinde hem kimyasal hem de mineral filtreler bulunan hibrit yapıda bir güneş ürünü. Şimdi iki tane de cushion üründen bahsedeceğim size. Bunlar da yine beğendiğim ürünler, içeriklerini beğendiğim ürünler. Bunun aslında makyaj videosunda bahsetmiştim. Terrazen markasına ait olan. Birazcık açık duruyor benim cildimde ama yine de beğendiğim ürünlerden olduğunu söyleyebilirim. Bileşenleriyle, formülüyle çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şöyle açarak hemen ambalajı, ben yine bunu kapalı tutuyorum üstünde hava almasın diye. Şu şekilde bunu bu tarafa uygulayalım. Rengini size göstereyim.
Güzel bir ten eşitlemesi yapıyor. 23 numaralı olan bu daha açık tenler için daha açığı da uygun olabilir. Özellikle gün içerisinde güneş kremini tazelemek adına bu şekilde üzerinden de geçebilirsiniz. Kolaylığı bakımından, taşıma pratikliği bakımından da oldukça güzel ürünler. Ağırlık yapmıyor, ekstra yağlandırma yapmıyor. Özellikle böyle yaş almayla ilgili de bir takım içerikleri olan güneş koruyucular kullanmak istiyorum diyorsanız Terrazen'in bu ürününe kesinlikle bakabilirsiniz. Terrazen'in Perfect Finish Cushion adındaki ürünü benim kullandığım 23 numaralı Natural Beige rengiydi. Daha önce bir makyaj videosunda yine bu ürünü kullanmıştım. Bu şekilde bir rengi var. Hafif biraz daha açık gibi duruyor ama bronzer vesaire tamamlandığında makyajda çok da açık, böyle yüzümde bembeyaz gibi durmadığı için beğeniyorum. D'Alba'nın da Glow Fit Serum Cover Cushion olarak geçen bu ürünü bileşenleriyle yine muhteşem bir ürün. Benim tenimde nasıl durduğunu göstereceğim size. Şöyle bakın, yine buradan alıyorum. Bunun rengi tonu biraz daha açık. Benim için açık. Bunun üzerine karıştırarak kullanmam gerekiyor bronzerla. Ama beyaz tenlilere çok uyacak olan bir üründür. Benim cildimde tabii ki bu renk bayağı bir açık durdu gördüğünüz gibi. Biraz oturduktan sonra hafif daha toparlıyor ama yine de bu açık görünüm kalıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir beyaz oldu benim tenimde. Ancak üzerine bronzerla birazcık daha koyulaştırarak kullanabileceğim bir ürün. Renk numarası bu elimdekinin 21. 50 artı SPF ve 4 tane artısı var. Fakat 21 bana oldukça açık kalan bir ürün. Bu şekilde <laughs> gördüğünüz gibi kapatıcılığı ve içerikleri çok güzel olsa da benim tenimde beyaz duran bir ürün oldu açıkçası. Renk ton olarak bana uygun olmayan ürünlerden bir tanesi oldu. Karıştırarak bronzerlarla ancak kullanabileceğim yapıda ürünlerden olduğundan bu şekilde bunu da göstermek istedim. Biraz zaman geçti. Hala aynı şekilde açık durduğunu görebilirsiniz ama bu taraftaki ürün çok daha benim tenimle daha uygun. O yüzden Terrazen 23 numaralı olan, zaten genelde Kore ürünlerinde 23 numaraları kullanıyorum. Bu ürün daha bir benim tenim gibi durdu. Bu tarafta 21 numara oldukça beyaz kaldı. Şimdi hepsini tekrardan siliyorum. Bir tane daha ürün göstereceğim sizlere. Skin and Lab markasına ait olan bu ürün. Bunu da çok beğeniyorum ben. Bunun incecik yapılı olan renksiz güneş kremi de çok güzel. Bunda mineral koruyucular var. Eğer ki mineral filtreli ürünler kullanmak istiyorum, renkli olan ürünlerde derseniz aklınızda bulunsun. Hemen rengini yine elimin üzerinde şöyle size göstereceğim. Bu şekilde bir rengi var. Açık bir tonu var. Birazcık yoğun uyguladım bu şekilde. Şimdi burada elimde kalanı şöyle dağıtarak uygulayacağım. Aydınlık, berrak bir görünüm istiyorsanız eğer yine buna bakabilirsiniz. Çok hafif bir renk eşitlemesi var. Hafif renkli olan ürünlerden. Bu üründe patentli bir içerik kullanılmış. Zaten bunun renksiz olan ürününde de yine 8 farklı moleküler büyüklükte hyaluronik asit bulunan patentli bir içerik kullanılmıştı. Bu ürün ise mineral filtreli ve içerisinde Caffeine Peace Sebum Cut Complex adında patentli bir içerik var. %2.01 oranında bulunuyor. Tek bir katta cildinizdeki Sebumu dengeleme özelliği var ve kafeinin de cildi canlandırma etkisi de olduğu için cildinize sürdüğünüzde harika bir görünüme, bitişe sahip olan çok güzel bir ürün. Tek başına da uygulanabilir bir ürün. Ancak yine dediğim gibi fazla miktarda uygulamak cildinize ağır gelirse eğer, o zaman bunun altına renksiz bir mineral filtreli güneş koruyucu kullanıp üzerine birazcık bundan eşitlemek için geçilebilir. Şu şekilde komple bunu şuraya uygulayarak size göstermek istedim. Evet, bakın bayağı aydınlık, berrak ve cilde oturduğunda da hiç böyle çok çok beyaz, hani böyle hayalet Casper gibi gösterecek bir yapıda değil. Oldukça başarılı bir ürün bence. Benim renk tonumda olanlar da kullanabilir. Daha açık tenler de çok sevecektir. Özellikle hassas ciltler, mineral filtreler kullanmayı sevenler buna bakabilirler. Yine SPF 50 artı, pH'sına 4 tane artısı bulunan, patentli içeriklere de sahip olan çok güzel bir mineral renkli güneş koruyucu. Evet, bir tane de Note'un ürününü göstereceğim. Çünkü bu ürünü ben çok seviyorum. Bu aslında bir ten ürünü ama SPF'in de 50 artısı var ve aslına bakarsanız renkli nemlendirici olarak geçiyor. Makyaj ürünü gibi. Ama bunu da yine bence böyle güneş kremlerinizin üzerine tek başına da kullanabilirsiniz. Bunun açık rengi de çıktı. Fakat ben bu rengini özellikle daha fazla seviyorum. Onu da bu tarafta göstereyim. Şöyle dibinde kalan miktardan çıkaracağım. Çünkü çok az kaldı içerisinde. Şöyle bir tonu var. Bir de bunun böyle daha glow etkili olanı var. Daha parlak bitişli olan. Hani böyle fondöten altında falan da kullanabileceğiniz. Bunun rengi de bu şekilde. Tek başına uygulandığında da oldukça başarılı bir ürün. Yazın çünkü bir tek bunu uygulayarak makyaj yaptığım oluyor benim. Parlak bitişli, sim yok içerisinde. Cildinizde böyle ışıkla birlikte hafif böyle bir yansıma yapıyor. Ama sim bulunmuyor. Simli olan versiyonu da var fakat bunda sim yok. Şöyle bakın, uyguladım. Alın ve alt taraf arasındaki farkı görebilirsiniz. Alt taraftaki daha aydınlık bitişi, üst taraftaki Note'un 3-in-1 Healthy Skin adındaki ürünü. Bu 10 numaralı olanıydı benim kullandığım. Bir de bunun daha açık ve pembe alt tonlar için olan yeni versiyonu da çıktı. Daha açık tenliyseniz ona da bakabilirsiniz. Çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Makyaj ürünü olarak da sıklıkla kullandıklarımdan. Gördüğünüz gibi zaten bitirmişim neredeyse. Birçok renkli ten ürünü sizlerle uygulamalı olarak paylaştım. Videonun sonuna geldik. Çıkarabildiğim kadar yüzümdekileri çıkardım. Yine bu cilt böyle çift aşamalı temizlikten geçecek bundan sonrasında. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Elimdeki beğendiğim renk tonu olarak kendimde yine kullanmaya uygun olarak gördüğüm ürünlerden bahsettim. Sizlerin beğendiğiniz ürünler varsa, renginden, tonundan, uygulamadan memnun kaldığınız ürünler varsa ki vardır birçok ürün, lütfen aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları okuyan takipçilerimizin de faydalanabileceği ürün önerileri olacaktır belki. Belki işlerinden bazılarını ben de sonraki videolarda deneyeceğim sizlerden gelen bilgiler doğrultusunda. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum ve güneş kremsiz kalmayın diyorum.